Tabii siyasi geçmişimizde bir yirmi yılı buluyor. Bu dönem zarfında genelde muhafazakar partilerde e, il genel meclis üyeliği, e, ilçe başkanlığı gibi görevlerde bulundum.
AK Parti Dursunbey Belediye Başkan Adayı Ramazan Bahçavan, üç yıldır yürüttüğü Genel Meclisi Başkanlığı döneminde Balıkesir ve Dursunbey'e hizmet etmeye çalıştığını ifade ederek vizyonunu ve misyonunu şöyle anlattı.
Bizim vizyonumuz genelde Dursunbey ilçemizi herkesin gıpta ile baktığı, gencinden yaşlısına herkesin huzur içerisinde yaşadığı bir şehir haline getirmek.
Evet. Çok güzel, evet.
Misyonumuz da halkımızla beraber omuz omuza, el ele, kafa kafaya vererek doğru işleri doğru zamanda yapmak, her an hesap vermeye açık, şeffaf bir belediyecilik anlayışıyla çalışmak olmalı.
Ramazan Bahçavan, belediyecilik anlayışı konusunda da şu görüşlere yer verdi.
Sayın Genel Başkanımız ve Başbakanımız belediyecilikten gelen bir isim.
Evet.
İstanbul'da bin dokuz yüz doksan dört yılından sonra marka olmuş. E, malum Türkiye'nin her tarafından İstanbul'da mutlaka insanlar yaşıyor. Bunlar da dalga dalga Anadolu'ya, bütün illerimize yayılmış. Yani bizim başbakanımız, duayenimiz bir belediyeci.
Evet.
Büyükşehir belediyeci. Tabii neden Ak Belediye? Ak Belediyelerin ne farkı var? Bu konuya biraz girecek olursak.
Evet.
Ak Belediye dediğim gibi Sayın Başbakanımızla başlayan doksanlı yıllardan beri bu ülkeye belediyeciliği öğretmiştir. Büyükşehir ve ilçe, il belediyeciliğini öğretmiştir. Her zaman hizmeti araç değil amaç olarak görmüştür. Bunun haricinde yolsuzluklara karşı her zaman dürüst olmuştur. Kibirlenmeye karşı her zaman da alçak gönüllü bir tavır sergilemiştir bugüne kadar belediye başkanlarımız. Yönetimde kavgayı değil her zaman diyaloğu ve anlaşmayı tercih etmişlerdir. Hizmetleri vatandaşımıza verilen bir lütuf değil, vazife şuuru ve sevda olarak görmüşlerdir. Onun için Ak Belediyecilik diyoruz. Onun için Ak Belediye'nin farkı olduğunu düşünüyorum.